Başlayalım mı? Öyleyse saygıdeğer yarışmacılar ve bizleri canlı yayında izleyen tüm değerli konuklar, Uluslararası Ticaret Ağı Derneği'nin düzenlediği Türkiye'nin en eğlenceli dış ticaret bilgi yarışması uTRader Ticaret Ligi'ne hoş geldiniz. Dursun'dan bizlere geçen haftanın birincilerini hatırlatmasını isteyebilir miyiz?
Final setimizde en hızlı yanıt veren yarışmacımız Bahar Koç iken birincimiz ve 8. haftanın galibi Ahmet Emir Anıklı oldu. Tebrik ederiz. Sözü şimdi Özgür Bey'e aktarıyorum.
Çok teşekkür ederiz Yavuz Dursun. Evet. Aramızda Ahmet Emir Anıklı var mı acaba? Geldi mi şu an?
İyi akşamlar.
Ah, merhaba, merhaba. Kendinizi birincilik ekranında gördüğünüz zaman son sette neler hissettiniz?
Ya açıkçası beklemiyordum. Bayağı bir şaşırdım. Tabii bir o kadar da sevindim. Şansım da yaver gitti. Son 3 soruda bu şekilde birinci oldum.
Görüşmek üzere 4 Ocak'a kadar.
Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Herkese iyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar dilerim. Evet, geliyoruz, toplanıyoruz. Katılanları da görüyorum. Hızla yükseliyor. Artık şu an herkes geldi, hazır. Öyleyse ilk sorumuz gelsin mi? Dediğim gibi minikler için zor bir soru fakat sizin için de zor olabilir bu hafta. Çünkü özel bir soru seçtik. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Evet, hazır görüyorum. 195, 196, 197 kişiyi hazır görüyorum. Öyleyse ilk sorumuz gelsin. Buyurun. İlk sorumuz şöyle. Telefondaki tuşların çarpımı kaç eder? Harikasınız. 154 kişi 0 dedi. Doğru. Dördüncü sorumuz şöyle geliyor. Malı ve malın mülkiyetini temsil eden değerli doküman aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Bill of Lading. Doğru cevap bakalım. İlk setimizdeki puan tablosu neymiş? Evet, Göksu. Yo, Hovescan Hançarov. Tebrik ederim Hovescan. Son sorusu geliyor. Sonra hafif küçük bir ara vereceğiz biliyorsunuz. Hangi şehrimizde serbest bölge yoktur? Doğru cevap yine çoğunlukla geldi. Konya dediler. Tebrik ediyorum. Puan tablosuna geçmeden önce şu alkış efektini hazır etmem gerekiyor. Evet, her hafta çalışıyorum bu alkış efektini ve her hafta unutuyorum. Birincimiz Eda Demirci oldu. 6183 puanla çok büyük bir puan. Sorumuza yaklaşıyoruz. Sosyal medya paylaşım sorumuz. Sorumuzu da Akademiyle İlişkiler Takım Kaptanımız Ayşenur Kesimoğlu bizlere soracak ve bizlerle beraber olacak. Çok teşekkür ediyoruz Ayşenur Hanım'a. Merhaba Ayşenur Hanım.
Evet, ben hazırım.
Peki, başlatıyorum öyleyse. Buyurun, sorunuz gelsin.
2021 yılının 3. çeyreğinde dünya çapında gemilerin liman gecikme süreleri ortalama ne olmuştur? 1 gün, 7,5 gün ve 919 kişi doğru cevap vermiş. Tebrik ediyoruz.
8. sorumuzda Ayşenur Kesimoğlu'ndan aldık. Akademi İlişkiler takımımızın kaptanıydı. İnanılmaz projelerle bizleri her zaman buluşturuyor. Neyse gelsin mi 3. set? Alamadım. Evet, tebrik ederim. Birincimiz Eda Demirci oldu 8054 puanla. ISBP'ye göre menşe belgesi için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Efektini hemen hazırlıyorum yine. Ah dedim ve 57 birincimiz oldu. Tebrik ederim. Sevk eden tarafı ihracatçıyı lehtardan farklı bir taraf gösterebilir aslında. İnanmıyorum. 4. sette 10.655 puanı geçtik. Tebrik ediyorum Eda Demirci'yi. 16. sorumuz. 16. sorumuzla beraber tabii ki ICC Türkiye Bankacılık Komisyonu üyesi ve derneğimizin ve aynı zamanda NAR Eğitim ve Danışmanlık Şirketi eğitmen ve danışmanı Nihayet Durukanoğlu ile beraberiz. Buyurun hocam, söz sizin.
Lütfen. Türkiye'de yürürlükte bulunan kambiyo mevzuatının düzenleme yetkisi aşağıda belirtilen bakanlıklardan hangisine aittir?
Evet, bakalım cevaplarımıza.
Geçmiş olsun diyorum ben.
Çok teşekkürler. Evet, son sorumuzla beraber çünkü aslında birincimiz belli oldu, öyle değil mi? Karşınızda bu haftanın birincisi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Evet, Eda Demirci dediğimiz gibi. Yine muhteşem ve heyecanı dorukta olan bir yarışma oldu. İyi geceler dileyerek haftaya buluşuncaya kadar sizlere güzelliklerle dolu günler diliyorum.